Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Çok kolay, pofidik pofidik yumuşacık olan kahvaltılık krep tarifim var. Bunun için derince bir kasenin içerisine bir adet yumurtayı kıralım. Üzerine de bir su bardağı su, yarım su bardağı da sıcak su ekliyorum. Birer paket hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin, iki yemek kaşığı da toz şeker, yarım çay kaşığı tuz ve bir su bardağı un ekliyorum. Bir parmak eksik un da ekleyebilirsiniz. Ve güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Eğer baktınız koyu kıvamda ise biraz daha su ekleyebilirsiniz. Son olarak da iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını ekleyip son kez çırpıyorum. Su gibi bir kıvamda olması gerekiyor. İlk önce krep tavamı iyice ısıtıyorum orta ateşte. İlk kepçemde yarım kepçe koyuyorum ve ilkleri her zaman yamuk yumuk pişiyor veya da pişmiyor. O yüzden hiç korkmayın, ilki pişmese de olur. Sonrakiler güzelce pişecektir. Krep tavası alışması lazım. Ama her seferinde krep hamurunu karıştırıp karıştırıp sonra tavanın içerisine aktarmanızı tavsiye ederim. Çok az tavaya yağ sürdüm. Ayçiçek yağı ve artık birer çorba kepçesi kadar krep hamurumu ekliyorum ve her tarafına krep hamurunu dağıtıyorum tavanın. Yaklaşık iki üç dakika aralığında üzeri böyle kocaman kocaman delikler oluşacaktır. Kenarlarından hafifçe yumuşacık hareketlerle kenarlarını kurtarıyorum ve çeviriyorum. Gördüğünüz gibi artık güzelce hepsi pişecektir. İki tarafı da nar gibi kızarınca artık üst üste tabağa koyuyorum. Eğer baktınız kenarları kurumuşsa hiç korkmayın. Sıcakken hemen bir poşetin içerisine aktarın, hepsini yumuşacık olacaklardır. Ertesi günü ise mikrodalgada en kısık e, ayarda ısıtabilirsiniz. Ve kahvaltılık krepler hazır. Çok güzel oldu. Dilerseniz içerisine direkt çikolata sürebilirsiniz. Veya da krepli yemeklerde de kullanabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.